Merhabalar Padok T V izleyicileri. yirmi dokuz Ağustos Kocaeli yarışları için, e, size bir video hazırladım. E, umarım yarın bu programda sizlere, e, faydalı olabilirim. E, toplamda yarın altılı özelinde altmış yedi, e, adlı bir program bizi bekliyor. Keyifli, zevkli bir, e, program. Yarışların analizine geçmeden önce, e, kısa bir bilgilendirme yapmak isterim. İlk iki ayak özellikle, e, biraz zorlanacağımız ayaklar olacaktır. O yüzden, e, benim ricam sizden ilk iki ayağı benim verdiğim atları bütçeniz dahilinde olabildiğince yazmanızdır. Daha sonraki ayakları zaten kısa kısa geçeceğiz. Dedikten sonra, e, üçüncü koşu altılı bir, altının ilk ayağıyla yorumlarıma bak, başlamak isterim. Üçüncü koşu saat on dokuzda kısa vade yedi. üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte yapacakları bir yarış olacak. Bu koşu, e, çok da keyifli bir koşu olmasını tabii ki bekliyoruz. Bu koşunun analizine başlamadan önce bir iki bilgi vermek isterim. Ki bu koşunun zor, nedenli zorlu olduğunu size daha iyi anlatabilmek için. Burada koşan atlardan bir numaralı Karacabey Şahı, üç numaralı O bir Çelik ve yedi numaralı Renk Kat ilk defa Kocaeli'nde koşacaklar ve ilk defa, e, ters pistte koşacaklar. Ters pistten kastımız şu. Normalde saat yönünün, e, saat yönünde olan pistlere, Ankara gibi, İstanbul gibi pistlere ya da Adana gibi pistlere sa-, e, normal yön deriz. Fakat, e, diğer taraftan koşan pistler ise ters pist olarak adlandırılır. Bu üç at ters pistte ve Kocaeli'nde ilk defa koşacak. iki numaralı Melih'in izi ise ilk defa Kocaeli'nde koşacak. Yani yarın koşan dokuz atın dört tanesi ilk defa bu piste çıkacağı için normalde teoride gördüklerimiz, e, pratikte farklı sonuçlar, e, sonuçlara sebep olabilir. Bu, bu yüzden bu koşuyu olabildiğince kalabalık geçmek durumundayız. Koşunun senaryosuna baktığımızda muhtemelen iki starttan çıkacak olan O bir Çelik yarışın liderliğini alacak. Oğlum Zekai'yi daha önceki yarışlarında yaptığı üzere, e, O bir Çelik'in yanında yarışı iki olarak takip edecektir. Karacabey Şahı, Melih'in izi ve Candarlı ise orta grupta giderken Renkat ve Dinçege ise, e, grubun gerisinde bekleyip sprintle sonuç almaya çalışacaklardır. Ben bu gidişatta açıkçası kalitesinin de iyi olduğunu düşündüğüm Karacabey Şahı ve Melih'in izini biraz daha ön planda tutuyorum, şanslı görüyorum. Fakat, e, eğer O bir Çelik ve Oğlum Zekai'yi birbirlerini çok yıpratmadan, yani, e, çok aşırı sürate çıkmadan yarışı devam ettirebilirlerse bu sefer onların da önde kalacağı için şansları olabilir. Daha sonra onlara da şans verebiliriz ki bunlardan benim ilk sıralamam O bir Çelik olacaktır. Oğlum Zekai'yi bu tarz grupta ilk defa koşacak. Yarın onun gerçek gücünü göreceğiz. bir iki üç dört dedikten sonra geriden sprint yapabilecek atlardan yedi numaralı Renk Kat e, mutlaka kuponlarımızı bulunduralım. Eğer yarış çok sürate binerse bu Renk Kat için avantaj olacaktır. Başka hangi, e, safkan için avantaj ol-, olabilir? Tabii ki beş numaralı Candarlı ve dokuz numaralı Dinçege. Belki yarın Dinçege'nin E, A G P'si düşük çıkabilir ama Dinçege ile ilgili size şöyle bir e, kısaca bilgi vereyim. Dinçege son yarışını referans almadım. Ankara'da koştu. E, ondan bir önceki yarışında ise Kocaeli'nde bin dört yüz metre mesafede üçüncü olurken yarın muhtemelen e, favorilerden çık-, çıkacak olan oğlum Zekai'nin arkasında baş, baş farkıyla üçüncü olmuştu. O gün koştuklarında aynı kiloydu. Bugün ise üç kilo avantajı var. Ve dediğim gibi e, yarış süratlenirse geriden gelip çok e, tatlı bir sürprize imza atabilir. Günün dördüncü koşusu şartlı on dokuz, üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre mesafede bir yarışı. Toplam on altı safkan start alıyor. Burada altı numaralı Lady Aurelia ile on altı numaralı Terabyte ekili olarak koşacaklar. Ayrıca burada altı numaralı Lady Aurelia, on iki numaralı The Magic ve on beş numaralı Grey Khan'da bir takı değişikliği var. sekiz numaralı Topaç Selahattin ise kırk dokuz günlük bir araya gitmiş ve kırk dokuz günlük arasında, e, toplamda altı galop yapmış ki bu altı galobun son iki tanesi yarın, e, birlikte koşacağı jokey Ahmet Arslan ile birlikte olacak. Yarın koşunun senaryosuna baktığımızda, e, süratli gidecek koşu. Zaten on altı, e, safkan koşuyor. Kısa mesafe sürat yarışı olacaktır. Topaç Selahattin üç starttan çıkıyor. Ayağına seri safkan, daha önce sert gruplarla koştu. Muhtemelen yarışın liderini alıp üç dört boy fark yapıp, e, devam etmek isteyecektir. Hemen arkasında Efsane Can, Speedy Point ve Kaportacı yatacaktır. Ben ilk, e, şansı aradan dö-, dönmüş olmasına rağmen bu gruba göre biraz daha kalite olduğunu düşündüm. sekiz numaralı Topaç Selahattin'e veriyorum. Bir beyaz bayrak aynı yarışı yapma ihtimali var bence. E, eğer söylediğimiz şekilde olmazsa, bu senaryo gerçekleşmezse yarış sürate bineceği için bu gidişat geriden, e, sprint atabilecek safkanlara yarayabilir. Bunlar kim? iki numaralı Junior West ve on numaralı Lacrimosa ki, e, Junior West'te son yarışında Sercan Tırpan binmişti. Ama şimdi Ser-, Sercan Tırpan Lacri-, Lacrimosa'ya binmiş. Muhtemelen, e, Adem Ceylan'ın binme sebebi, e, ap-, aprent olarak binme sebebi kilo almamak içindir. Bu iki safkanı da yazalım. yedi numaralı Kaportacı. Bu at, e, bütün bundan önceki tüm yarışlarında hemen hemen son yarışını saymıyorum. sekiz sıfır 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 diye gidiyordu. Fakat bir araya gitti. Aradan sonra, e, Ankara'da bir yarış gördü. O, e, ondan sonrası sonra ise son koştu koştu üçüncü oldu. Belli ki oradan sonra, e, problemleri giderilmiş ve son yarışında bin üç yüz metre, e, kumda yaptığı şartlı on dokuz mücadelede son yüze kadar yarışın içerisindeydi ve, e, yarışı üçüncü olarak tamamladı. Yarın da bir Kadir Tokaçoğlu deklaresi görüyoruz. İlk defa, e, Ankara'da koşacak ama mutlaka değerlendirelim.
Bir numaralı Efsane Can. Evet, kilosu ağır ama e, yani mücadele içinde kalabilen bir safkan. Kısrak babası Trapper. Trapper'ı da hatırlar, çok iyi hatırlarsınız. Yani teşvik aldıkça devam eder, teşvik aldıkça devam ederdi. Efsane Can da biraz öyle bir safkan. Teşvik, teşvik almasına rağmen yarışa küsmüyor, devam ediyor. beş numaralı Speed Point, beğendiğim bir safkan, Sadık Altay'la iki üç gidip yarışı bir yerden sonra çalabilir. dokuz numaralı My Berro, e, El Corredor, kısrak babası Marlin nihayet son iki yarışında orijinin hakkını vermeye başladı. Yarın mutlaka kuponlarımızda olsun. Ve son olarak e, The Magic. The Magic son beşinciliğinde e, virajı dönerken sondan üçüncüydü. Çok ara kapattı. Yarın bir de kapalı gözlük ilavesi almış ve Gökhan Yıldız bir at binmeye Kocaeli'ye yarın giriyor. Ben yarın bu atın da yazılması taraftarıyım. sekiz, iki, on, yedi, bir, beş, dokuz ve on iki. E, bu arada ilk ayaktaki sıralamamı tekrar size hatırlatmak isterim değerli yarışseverler. E, bir numaralı Karacabey Şahı, iki numaralı Melih'in İzi, üç numaralı O bir Çelik, dört numaralı Oğlum Zekai, yedi numaralı Renkat, dokuz numaralı Dinçege ve beş numaralı Candarlı ilk ayaktaki sıralamamdı. İkinci ayağı tekrar hatırlatıyorum. sekiz numaralı Topaç Selahattin, iki numaralı Junior West, on numaralı Lacrimosa, yedi numaralı Kaportacı, bir numaralı Efsane Can, beş numaralı Speedy Point, dokuz numaralı My Berru ve son olarak da on iki numaralı Time Magic. Beşinci koşu saat yirmide koşulacak. Satış iki, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafedeki bir koşusunu izleyeceğiz. Burada e, koşan safkanlardan Samur Boy'un e, takısız olarak koşacağını yarın görüyoruz. Evet, belki e, teoride zor gözüken bir koşu olabilir ama e, yani bence yarın pratikte biraz daha kolay olacaktır. Burada burayı iki atla geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Yarışın liderliğini Atlıkaya ve Persian Prince isteyecektir ki bence e, ilk metrelerde belki start avantajından dolayı Persian Prince içten yürüyüp liderliği alabilir ama Atlıkaya e, dışarıdan dolup bunun yanına gelecektir ki Atlıkaya aslında iki üç de gidebilir. Yani yarışın liderliğini e, aman aman alayım diye de çok ısrar da etmeyebilir. Belli bir yerden sonra atlatayım diyebilir ki zaten Persian Princess ile Prince ile kilo farkı da olacaktır.
Bu gidişatta e, kaçak atlardan, yani önde gidecek, gidecek atlardan Atlıkaya'ya ilk şans veririm. Ve geriden gelecek bir diğer isim de kim olabilir? Gosped'in. Yani kaçak safkanlardan, e, önde gidecek safkanlardan Atlıkaya, geriden e, gelip sprint atacak safkanlardan ise Gosped'in bu ayak için yeterli olacaktır. Ben üçüncü ayağı yedi ve sekiz olarak geçiyorum. altı, altıncı koşu yirmi otuzda koşulacak. Kısa vade yedi, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kumda yapacağı bir koşu. E, keyifli bir yarış daha bize bekliyor. Burada altı numaralı Mavi Kılıç ile başlayacağım. seksen bir günlük bir arası var. Gerçi Mavi Kılıç ile ilgili şu notu e, ileteyim sizlere. Mavi Kılıç e, aralara gidip aralardan sonra e, iyi yarışlar yapan bir safkan. Yani benim de e, analizim şu oluyor. Demek ki at koş, koşuyor. E, dördüncü, beşinci olduğu zaman, yani hayal kırıklığı yarattığı zaman atı tekrar geri çekiyorlar. Atı tekrar e, sağlıklı hale getiriyorlar ve ondan sonra tekrar sahaya sürüyorlar. Yarın yarışın gidişatına bak- bakıldığı zaman da Mavi Kılıcı eğer startta çok fazla oyalanmazsa, çünkü ara sıra iki üç boy startta kalabiliyor. E, Mavi Kılıç yarışın liderliğini alacaktır. Onu önde çok fazla rahatsız edecek, çok fazla pres uygulayabilecek güçlü bir safkan yok. Lord of Yıldızer kabul, e, takip eder ama o tempoya çıkamaz. E, çıkmayı da deneyeceğini çok zannetmiyorum. Çünkü çıkarsa kendisini bitirecektir. Mavi Kılıç eğer e, sağlıklı, sağlıklı dönerse ve herhangi bir startta abartı bir şekilde startta kalmazsa bence bu gidişatla e, avantajı olacak ve yarışı kazanabilir. Ben ilk e, safkan olarak öneriyorum. Hatta bir sonraki ayakta vereceğim teki yıkmak isteyenler için Mavi Kılıç'ı alternatif tek olarak önerebilirim. Eğer Mavi Kılıç yarın beklediğimiz yarışı yapamazsa ben burada iki tane rakip önereceğim. E, verdiği aradan sonra İzmir'de e, güzel bir koşu koşan ve kaliteli bir safkan olan e, üç numaralı Headman Fatih Rüstem Bebek de yarın e, bu safkan için e, buraya geliyor Ankara'dan. İkinci sıradan Headman'e şans vereceğim. E, ve son olarak da bir numaralı Fortissimum. Kilo olarak e, kilosuna çok fazla aldanmayın. Çünkü zaten bu safkan altmış, altmış iki, altmış üç kilolarla koşuyor ve yarış kazanıyor. Ankara'da yaptığı dereceler e, bu grup için yeterli. Ama e, koştuğu gruplar şartlı dört, şartlı beş. Yarın burada gerçek gücünü bence görmüş olacağız. Bir de Kocaeli pistindeki performansını görmüş olacağız. Ama ben burayı altı önde alternatif banko üç bir olarak geçeceğimizi düşünüyorum. yedinci koşu saat yirmi birde şartlı dört. dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistteki mücadelesi olacak. dokuz safkan katılıyor. Burada üç numaralı Rus Damat ile sekiz numaralı Cengaver Tay ekür olarak koşacaklar.
Evet. Rus damat gerçeği var burada ki benim de yarın size önereceğim bank olacak. Doğru yüz yirmi gün yüz on üç gün arası var. Doğru dokuz yaşında. Ama Rus damat e, bu grubun e, bayağı üzerinde bir safkan. Herhangi bir problemi olsa zaten tekrar sahaya süreceklerini düşünmüyorum. Galoplarını gör-, görmemiş olabiliriz. Ama o safkan zaten aralıklar verdiği zaman e, galoplarını her zaman görmüyoruz. Muhtemelen hazır hale gelecektir. Bir Mahmut Turan deklaresi var. E, yarışın liderliği bu grupta kim yapabilir? Ufuk Baba yapabilir. Rus damat da iki üç gidip bir yerden sonra e, herhangi bir problem yok, herhangi bir arızası yoksa ki ben sanmıyorum dedim. Diyorum tekrar. Rus damat'ın ben bu grupta e, aslında tekrar piste dönmek için de iyi bir yarış seçtiğini, iyi bir grup bulduğunu düşünüyorum. E, çok fazla zorlanmadan e, koşuyu kazanacağını düşünüyorum ve banko olarak öneriyorum. sekizinci koşu saat yirmi bir otuzda handikap on beş dişilere ait dört ve yukarı yaşlı Arapların katıldığı bin dokuz yüz metre mesafeli bir kum pist yarışı olacak. Bu koşuda önde e, kaçacak safkanlara baktığımızda genç mimar ön tarafı isteyecek, Selina ön tarafı isteyecek, Muhbir e, bunların arkasında konumlanacak. Ben bu gidişatta açıkçası önde gidecek safkanlardan ziyade, çünkü e, belli bir yerden sonra sürate bineceğini e, düşündüğüm için benlik senaryoya göre e, geriden gelecek, bekleme yapacak safkanların biraz daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple ben e, ilk şansı son iki yarışında e, referans almamamız gereken sekiz numaralı Dodurga'ya veriyorum. Çünkü Dodurga son iki yarışında birinde çim koştu, diğerinde ise erkek rakiplerle koştu. Son iki yarışı da erkek rakiplerleydi ki e, koştuğu koşulardan önce galopları da kötüydü ama bu sefer galobuna baktığımda bu sefer galobu da iyi, at sağlıklı gözüküyordu. E, Nevzat Avcı deklaresi var. Gidişat lehine olduğunu düşünüyorum. Dodurga'ya ilk sıradan şans veriyorum. Daha sonra e, son başak. Eğer son başağın kilosu ağır olmasaydı ben net e, son başağı daha da önde e, size önerirdim. Çünkü ben son başağın gayet iyi bir safkan olduğunu düşünüyorum. Gayet iyi yarışlar çıkartıyor. Kısa vade e, koştuğu koşular da var bilirsiniz. O yüzden son başağa mutlaka şans verelim. üç güzel. Pistte çok güzel gözüküyordu yaptığı antrenmanlarda. Zaten kaliteli bir safkan, e, kaliteli bir ekürü de hazırlanıyor. Üçüncü sıradan şans verelim. on numara Cihan'ın Gülü. Cihan'ın Gülü de e, bekleme yarışı yapacak safkan. Bekleme e, yarışı yapacak e, safkanlardan e, bir diğer şans vereceğimiz safkan mutlaka Cihan'ın Gülü olsun. Çetin Ok'la iyi yarışlar koşuyor. Çetin Ok kantarmasını seviyor. elli bir kilo koşacak. Kuponlarımızı bulunduralım. Şimdi bu dört at e, benim e, söylediğim ilk senaryoda, yani öndekilerin e, birbirini bitirip arkadaki atların gelip Yarışı alabilecekleri e, senaryosuydu. Fakat eğer öndekiler tempoyu çok yükseltmezlerse, ki bunu dönem dönem görüyoruz. Yani şöyle yarışlar izlediğimizde oluyor. Önde dört beş tane kaçak at var fakat viraj bir dönülüyor. Hala o kaçak atların üç dört tanesi önde devam ediyor. Devam ediyor. Bunun sebebi de şu. E, bazen öndeki atlar, e, jokeyler de inisiyatif alıyor. Tempoyu çok, çok yukarı çıkarmıyorlar. Yarın da böyle olma ihtimaline karşı önde kaçak olarak gidecek ve önde iki üç gidecek atları da e, şans vermemiz lazım. E, ki, ki zaten yerimiz var. Diğer taraflara kısa geçmiştik. Bunlardan on dört numaralı Selina ile başlayacağım. E, elli kilo dil bağı ilavesi yapılmış. Bu at üç dört gidip e, yarışı belli bir yerden sonra çalabilir. Tatlı da bir sürpriz olur. yedi numaralı Muhbir iki üç gidecek. Kaysber temsilcisi, e, Kısrak babası Tekilioğlu her iki taraftan da bu çaprazdan inatçı bir safkan olduğunu bize gösteriyor. Genç Mimar çok merak ediyorum. Çok e, iyi, çok güzel birincilikleri var ama yarın bu tempoyu yapacak mı, yapabilecek mi? Yaparsa diğer rakipleri ne kadar buna müsaade edecek? Ama bir çarpıda onu atalım ve son ayağı ben size kısaca şöyle tekrar sayayım. İlk şans, çok özür dilerim, <clears throat> sekiz numara Dodurga, iki numaralı Son Başak, bir numaralı Üç Güzel, on numaralı Cihan'ın Gülü, on dört numaralı Selina, yedi numaralı Muhbir ve altı numaralı Genç Mimar. Evet değerli Padok T V izleyicileri, toplamda size altı koşuyu yorumladık yirmi dokuz Ağustos Kocaeli yarışları için. Umarım faydamız olmuştur. Umarım kupon yarın bizim yazdığımız gibi gelir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.